Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise sezon on altı ve on yedinin BOYYAH Pass'ini tek bir video içerisinde sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere BOYYAH Pass on altının yenilenmesine beş günden daha az bir süre kaldı. Zaten Nisan ayı bitip Mayıs ayının başında direkt yeni BOYYAH Pass'imiz gelecek. Ve ben bugünkü video içerisinde hem Mayıs hem de Haziran ayının BOYYAH Pass'ini tek bir video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Tabi sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda küçük ama büyüme potansiyeli olan kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Şimdi ise isterseniz BOYYAH Pass on altı yani Mayıs ayının BOYYAH Pass'inden başlayalım isterseniz. Mayıs ayının BOYYAH Pass'ine bakacak olursak eğer arkadaşlar bu şekilde bir BOYYAH Pass'imiz gelecek. Ve birinci seviyesinde ise arkadaşlar bizi bir tane kız kıyafeti bekliyor. Bu şekilde bir kız kıyafeti gelecek içerisinde. Gerçekten bunu daha önceki videolardan da bahsetmiştim. Gerçekten oldukça güzel ve hoşuma giden bir kıyafet olduğunu söyleyebilirim. Keza aynı şekilde bu kıyafetin erkeği de kızı kadar güzel. Evet arkadaşlar, Mayıs ayında gelecek olan BOYYAH Pass'imizin ilk seviyesinde bu şekilde bir kız kıyafetimiz. Yine bir de otuz günlük V S K deseni alacaksınız. Yine V S K deseni de elli seviyede daha detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Yine şöyle bakacak olursak eğer yine içerisinde onuncu seviyesinde ücretsiz bir paraşüt deseni, ücretsiz bir paraşüt içinde bence gayet güzel. Yine şöyle bakacak olursak eğer diğer eşyalarımıza yirminci seviyede ücretsiz bir bayrağımız. Yine aynı şekilde ücretli tarafta da bir araç deseni ama ücretsiz bayrak için bence gayet güzel. Benim için gayet güzel bir bayrak deseniydi. Onun haricinde ise arkadaşlar o seviye otuz tarafında bu tarzda bir loot sandığı. Loot sandığı olaraktan da bence gayet güzel ve idare eden bir loot sandığı olmuş. Yine bakacak olursak eğer arkadaşlar seviye kırkta bizleri bu tarzda bir el bombası karşılıyor. Yine el bombası görüntü bakımından bence gayet güzel. Evet, şimdi gelelim asıl konumuza, yani seviye ellideki süresiz silah desenine. Arkadaşlar ilk öncelikle ücretsiz tarafta bir adet avatarımız, yine bu şekilde de bir doldurma hızını iki, şarjörü bir arttıran V S K desenimiz geliyor. Bu da oyunun ilk V S K doksan dört deseni olduğu için direkt bu BOYYAH Pass'le beraber alabilirsiniz. Evet, şöyle bakacak olursak eğer seviye altmış tarafında bu şekilde de bir beyzbol deseni bizleri karşılıyor. Evet arkadaşlar, hemen şöyle diğer seviyelerimizdeki ödüllerimize de bakacak olursak eğer ilk öncelikle ücretsiz tarafta da bir şapka veriyor. Yani şu an Nisan ayının BOYYAH Pass'inde maske, Mayıs'ında bir şapka, bir öncekinde bir ayakkabı, bu şekilde kombin yapabilirsiniz. Onun haricinde yetmiş seviyede bu tarzda da bir sırt çantamız geliyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de bir sırt çantamız geliyor demiş olduğumuz gibi. Seviye seksende ise ücretsiz tarafta bir sörf tahtası verilecek. Yine sörf tahtası için de bence gayet güzel ve idare edebilen bir sörf tahtası olmuş. Yine seviye doksana baktığımızda yine bu seviye doksanda da bir adet de ifademiz bizleri karşılıyor. Bu şekilde bir ifade de arkadaşlar seviye doksanda gelecek. Bence gayet de güzel bir ifade olmuş BOYYAH Pass için. Evet, son olarak seviye yüze de gelmiş olduğumuz takdirde ise bu tarzda bir erkek kıyafeti bizleri karşılıyor. Zaten ben bu erkek kıyafeti için de daha önceden söylemiştim. Gerçekten çok güzel bir kıyafet. Üstüyle, maskesiyle, saçıyla da oldukça güzel kombinler yapılabilecek bir kıyafet olduğunu sizlere söylemiştim. Evet arkadaşlar, şöyle tüm ödüllerimize detaylı bir şekilde bakalım. İlk olarak ücretsiz tarafta bu tarzda bir paraşüt bizleri karşılıyor. Yine bu paraşütün yanı sıra ise avatarımız, bayrağımız, şapkamız ve gök tahtamız da ücretsiz tarafta olacak. Ücretli tarafın birinci seviyesinde bu tarzda bir kız kıyafeti karşılıyor bizleri. Onun haricinde ise yine içerisinde avantajlarımız ve seviye otuzda ise bu tarzda bir Rus sandığı verilecek. Seviye kırkta bir el bombası, seviye ellide V S K doksan dört, yine ise seviye altmışta beyzbol sopası, onun haricinde sırt çantası, seviye doksanda verilecek olan ifademiz ve son olaraktan da seviye yüz tarafında indirimimizle beraber erkek kostümümüzde yine bu BOYYAH Pass on altı ile beraber gelecek. Yani Mayıs ayının BOYYAH Pass ile gelecek. Şimdi ise isterseniz geçelim BOYYAH Pass on yedi yani Haziran ayının BOYYAH Pass'ine hep beraber bir göz atalım. Gerçekten Haziran ayının BOYYAH Pass'i de bence gayet güzel. Hemen şöyle bir BOYYAH Pass içerisindeki tüm ödüllere bakacak olursak eğer arkadaşlar bu şekilde bir BOYYAH Pass'imiz gelecek. Seviye birde ise bizleri bir adet kız kıyafeti karşılıyor. Bu şekilde sade güzel bir kıyafet. Gerçekten güzel kombinlerde yapılabilecek olan bir kıyafet olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde ise yine bu BOYYAH Pass'imizin içerisinde bir adet de silah desenimiz olacak. Yine buna seviye ellide daha detaylı bir şekilde değineceğim. Onun haricinde ise arkadaşlar bakacak olursak eğer seviye ona ulaştığımız takdirde bizleri bir adet loot sandığı karşılıyor. Bu şekilde bir sade ve güzel olan bir loot sandığımız var. Yine şöyle bakacak olursak eğer seviye yirmide ücretsiz tarafta bir bayrağımız, ücretli tarafta ise bu şekilde bir araç deseni bizleri karşılıyor. Evet, hemen şöyle seviye otuza doğru bakacak olursak eğer yine arkadaşlar seviye otuzda da bizi bir adet sihirli küp parçasıyla beraber bu tarzda bir loot sandığı karşılıyor. Loot sandığı da yine gayet hoşuma giden güzel bir loot sandığı olduğunu söyleyebilirim.
Seviye kırkta ise bu şekilde bir el bombası yine bizlere gelecek arkadaşlar. Yine el bombasının patlama animasyonu falan da gayet güzel olmuş. Seviye ellide ise bize bir adet de silah deseni verilecek. Ücretsiz tarafta bir avatarımız, yine onun haricinde de bir adet de Thompson silah deseni, doldurma hızı iki, isabeti bir arttırıyor. Yani ölüm anonsu Thompson deseni olmayan kişiler için bence idare edecek bir Thompson deseni olduğunu söyleyebilirim. Seviye altmışa doğru gelmiş olduğumuz takdirde bir adet ölüm anonslu F F bıçağı yine bu BOYYAH Pass içerisinde bizleri karşılıyor arkadaşlar. Yine şöyle bakacak olursak eğer seviye yetmiş tarafında ücretsiz tarafta bu şekilde bir ayakkabımız. Yine ücretli tarafta da bir adet sırt çantamız. Yani Nisan ayının BOYYAH Pass'inde maske, Mayıs ayında şapka, bunda ise ayakkabı. Yani böyle BOYYAH Pass'lerle beraber güzel kombinler çıkartabilirsiniz ücretsiz verilen tarafla beraber. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim seviye seksene. Seviye seksende ücretsiz tarafta bir adet gök tahtamız olacak. Yine şöyle bakacak olursak eğer arkadaşlar seviye doksanda ise bizleri bu şekilde bir ücretsiz gardiyan deseni karşılıyor. Yine gardiyan deseni olaraktan da bence gayet güzel olmuş. Benim hoşuma giden bir gardiyan deseni oldu. Şimdi gelelim son ücretsiz ödülümüz, yani seviye yüzdeki kıyafet. Arkadaşlar seviye yüzde de bu şekilde bir kıyafet geliyor. Yani kıyafetin üstü güzel. Yani alışılmışın dışında güzel bir üst. Ama pantolonu daha çok hoşuma gitti. Pantolonunda yine güzel kombinler yapılabilir. Yine bu şekilde yüz maskemizin olduğu bir eşyamız var. Yine ücretsiz taraftaki ödüller hepsine bakacak olursak eğer loot sandığımız, avatarımız, bayrağımız, ayakkabımız ve son olaraktan da seviye seksene verilen bu şekilde bir gök tahtamız olacak ücretsiz kısımda. Aynı şekilde ise ücretli kısımda bu tarzda bir kıyafetimiz olacak. Yine onun haricinde olan ekstra ödüllerimiz. Yine bakacak olursak eğer seviye otuzda bir loot sandığı, seviye kırkta el bombası, seviye ellide ise ölüm anonslu bir Thompson, seviye altmışta da yine ise arkadaşlar ölüm anonslu bir F F bıçağı bizleri karşılıyor. Seviye yetmişte bir sırt çantası, doksanda yine arkadaşlar böyle bir gardiyan, son olaraktan da seviye yüzde indirimle beraber bu tarzda bir erkek kıyafeti bizleri karşılıyor. Evet arkadaşlar, Mayıs ve Haziran ayında gelecek olan BOYYAH Pass'ler bu şekildeydi. Ücretli ve ücretsiz taraftaki ödüllerimizin hepsini sizlere gösterdik. Tabi yine bunun ilerleyen süreçlerindeki diğer BOYYAH Pass'lerde ilerleyen süreçlerde belli olacaktır. Yine onları da bu kanal içerisinde video halinde sizlere gösteririm. Tabi sizler de bu tarz içerikler de hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli olan kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.